Sizler birlikte Red Ball dört oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ormanın derinliklerinde seviye on dokuzda kalmıştık. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada futbol topuyla oynayacağım. Açıldı. Açıldı. Açıldı, size söyleyeyim. Yani gözünü kapa-, gözünü ağzını hemen kapatırsa <gasps> ninja. Ninja. Arkadaşlar ninja. Ah, vurma, ninja vurmasana, ben de ninjayım. Arkadaşlar ninja. Kareler gitgide güçleniyor. Bunu anladık. Ah! Ay arkadaşlar öldüm. Güçlü bu ninja. Ah! Arkadaşlar can, bir daha can kaybedemem. Neden? Çünkü bugün karanlık fabrikaya geçiyoruz. Arkadaşlar bir orada bir burada zıplıyor ninja. Kafamı karıştırıyor. Evet, şuradan geçelim. O arkadaşlar şey var, baksanıza. Ağaç. Kareler de var burada. Kareler. Ve şunu da ve öldürdüm. Aa, tuş var arkadaşlar. Tuşla kapı açıldı. Ve arkadaşlar o seviye yirmiye geçtik. Evet, bekliyoruz. Ve açıldı. Burada çubuklar var. Ay, düştüm arkadaşlar. Burada e, arkadaşlar en çok sabır gerek. Bekliyorsunuz, atlıyorsunuz. Bekliyorsunuz, atlıyorsunuz ve oldu. Aa, kütük. Ah, kare gitti arkadaşlar. Aa, gelme gelme gelme. Oh, gelmedi. Tamam şimdi git, hadi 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 hadi. Hadi, evet evet. Ah, çıktı. Biz bu kütüğü nereye götürüyoruz? Ay. Ninja. Bay bay ninja. Hayırdır, burada burada ninja yok arkadaşlar. Ve atladık üstüne. Hiç görmedi arkadaşlar bizi. Oy. Bundan sonra bundan sonra bu arkadaşlar artık o kare o kare az önce öldürdüğüm kare arkadaşlar arkadaşlar hep hep üstüne bakmalı. Neden? Çünkü anında bir top gelip onu öldürebilir.
Neyse arkadaşlar şuraya yapıyorum. Aa, arkadaşlar tuşu unutmuşum. Bu arada arkadaşlar az önce öldürdüğüm kalede ninja'da ka-, az önce öldürdüğüm kalede ninja'da arkadaşlar mutlaka artık önlerine bakmalı. Ama bakamazlar çünkü öldürdü, öldü, öldürdüm onları. Evet, bunu da öldürdüm. Artık sen de tavana bakmalısın kare. Evet arkadaşlar acele çubuk gitti. Ah. Aa, arkadaşlar suyu boyladım. Ve evet. Ay. Arkadaşlar bunun tavana bakması, tavana bak, tavana bakmadı ama öldüremedim. Şimdi öldürdüm. Ama alçaldı tam. Bekle, atla atla. Huh. Ve ay ve şimdi de bu. Yine bye. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, ninja kale gel bakalım. Arkadaşlar bu ninja kaleler çok sağlam. Ben arkadaşlar bir şey wow diye bir ses duyuldu ama. Arkadaşlar bu ninja kaleler yerinde duramıyorlar. Bir o yana bir buraya öldürmek zor oluyor. Ve bu. Evet. Arkadaşlar bu neden yanıp sönüyor? Aa, bu süreli galiba. Ve ah, kaçırdık şeyi. Şu odunu aldım. Ya, küt ya kütük ya odun işte arkadaşlar. Buranın da kütüğü var. Arka plana çok uygun zaten. Arka planda hep ağaçlar var. Ay evet. Hmm, bu çizgi ne işe yarıyor arkadaşlar? Oo, testere. Peki bu, bu da şeyi seçiyor. Bak. Aa, burada da var. Çantası. O da bir yerini açmaya yarıyor herhalde. Arkadaşlar red ball dört şaşırdı. Bakalım bir daha şaşıracak mı? Bence şaşırır çünkü neden? Çünkü o testereler bir daha gelir bence. Arkadaşlar bunu hemen yapalım çünkü süreli bu. Oy. Bakalım. Oy. Hmm, burası neresi? Ha, bunu da hemen yapmam lazım. Bu kapı açıyor herhalde. Acele acele acele. Aa, ah. Ah, arkadaşlar. Bir de oradan dönemeyiz artık.
Bay bay. Ve zıpladım. Ve bir daha zıpladım. Ve bir daha zıpladım. Ve yıldızı da aldım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oo. Şurada yine testere var galiba. Çünkü çizgi var. Ama testere çalışmıyor. Şimdi çalıştı. Zıplamasınlar, zıplamayın. Hah, gitti gitti. Ben bunun da gitmesi ya da bunun gitmesini beklemeyeceğim arkadaşlar. Ay. Hah. İntikam, intikamımı testere aldı. Arkadaşlar red ball dört şaşırıyor. Evet ve geçtik. Hmm. Bu bunu açıyor. Bu da bunu açıyor. Evet yaptık. Oo. Bu da gitti. Arkadaşlar bunları aslında suya düşürmek vardı ama neyse hadi. Düşürmedik suya. Arkadaşlar bizim için tuşu açtı. Şu, teşekkür edeceğim ona. Teşekkürler. A- Teşekkürler. Arkadaşlar alt tarafı iki tane teşekkür ettik, hemen öldü. Hemen öldü. Tamam, buraya geçtik. Hmm, arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi bilmem ama yavaş yavaş bulmacalar geliyor, fark et geliyor. Hmm, baksanıza bulmaca biraz. Biraz bulmaca var bunda. Ve hı, oldu. He, bunu ittireceğiz. Sonra onu şey yapacağız herhalde. Ay arkadaşlar acele edelim. Ah olmadı. Tamam bu olmadı. Bir daha deneyelim. Tamam küçük tamam. Ay olmadı ki. Neyse bunu geri yollayalım. Oradan yapalım. Tamam. Tamam acele edelim arkadaşlar. Ay yine olmadı. Hadi küçük. Acele et acele. Hah oldu. Şimdi bunu da iteceğiz. Ve açtı. Sağ ol küçük. Orada kaldın artık. Arkadaşlar küçük orada kaldı. Tamam bunu açtık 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 açtık. Acele şimdi acele.
O kapandı. Ay, düğmeye basamadım tam. Ve bastım. Ay aman aman. Arkadaşlar tuzak bu, tuzak. Dikkat dikkat dikkat. Hoppa geçtim. Oy. Arkadaşlar çok ne güç, ne biçim şey bu bu. Aa tüh arkadaşlar, unuttum. Mesela arkadaşlar ben o yıldızları sonra, sonra alırım. Sağ ol. Burası biraz zor gibi görünüyordu ama neyse. Ve yine testere. Oy, burada kare varmış. Arkadaşlar bir de bu sefer iki testere var. Oo, bu sefer işimiz daha zor. Bekle. Geri geliyor, zıpla. Şimdi yine bekle. Geri geliyor, zıpla. Aman hop. Aman hop ve geçtik. Şimdi yolumuza devam edelim. Ay. Ninjalar çıkar geldi. Bunu öldüreceğim. Diğer mi gelecek? Evet, öyle oldu. Güle güle. Arkadaşlar bir neden bir daha kare geldi? Hayır, burada kareye ihtiyacımız yok ki. Kendimiz de yapabiliriz. Ve seviye yirmi sekiz arkadaşlar, seviye otuza çok az kaldı. Seviye otuzda galiba bölüm sonu canavarı var. Ay. Az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar bir canlı, bir canlı devam ediyorum. Bir canlı devam ediyorum arkadaşlar, çok garip. Bir canlı devam ediyorum. Oy, ninja var, dikkat edelim burada. Bizi öldürmesini istemeyiz. Ama arkadaşlar öldüremedi. O, burada, burada dikkatli davranalım arkadaşlar. Gitmesin, baştan başlamayalım şimdi. Evet evet, gel gel gel. Hayır, yazık oldu. Baştan başlayacağız. Arkadaşlar, aa, neyse bir tane canımız geldi. En azından. Bazen geliyor böyle arkadaşlar. Baştan başlayınca. Evet, yıldızı aldık. Ve yine ninja. Ninja hadi, işimiz var. Hadi ninja buraya gel. Çok işimiz var bizim. Ah, öldürdü. Hadi bakalım. Hop, bay. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim. Hazır olalım, ne olur ne olmaz. Tamam, bu değil arkadaşlar. Bunu bu olmaz. Şimdi şimdi ittir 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 ve evet.
Oldu inşallah. Oldu galiba. Ne yapacağım o zaman? Aa tamam. Bu buraya gelecekmiş. Ah tamam. Ve devam ediyoruz. Seviye yirmi dokuz. Bir sonraki bölümde galiba boss var. Ay dur olmadı arkadaşlar. Yanlış yaptık. Bak ben şimdi anladım lan. Yanlış yaptık galiba. Bunu şöyle ittirelim. İttir. Eyvah. Atla. Şimdi bu gidecek. Kapıyı açacak. Biz de geçeceğiz. Hmm, evet öyleymiş. Ah. Burada bana arkadaşlar bir canım kaldı. Aa ve öldük. Dur bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdur. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi dokuzuncu bölümdeyiz. Evet devam ediyoruz şimdi. Bir can uyumam gerek arkadaşlar. Çünkü e, yeni can gelmesi bayağı bir uzun sürüyor. Ben de hemen e, ben de ben de boss'u bir canla geçebilirim, geçebilir miyim dedi. Geçebilirim dedim. Biliyorum arkadaşlar, geçebilir miyim? Büyük ihtimalle zor olmalı. Çünkü yeşil tepelerdeki yeşil yeşil tepelerdeki boss oldukça kolaydı. Buradaki buradaki boss daha zor. O yüzden olmalı. Tamam şimdi burada dikkat edelim. Burada öldüm. Burada ölmüştüm. Tamam. Evet. Güzel gidiyoruz şimdi şimdilik arkadaşlar. Bakın işte yine bulmaca. Yine bir bulmaca arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki şeyin, şuradaki şey çıkmıyor galiba. Ha, bununla çıkıyormuş o. Ay. Arkadaşlar burada ölmemem şart. Durun arkadaşlar. Buna ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, onun sayesinde sıçradım buraya. Ve boss. <gasps> Arkadaşlar bunları tek canda yenebilir miyim bilmem. Ay testere. Bu boss'un özelliği bu herhalde. O arkadaşlar bu erkenden sıçramaya başladı.
Al sana. Arkadaşlar dikkat edin, iki testere gelebilir. Ve dediği gibi oldu, iki testere geldi. Hatta üç testere de gelebilir arkadaşlar. Ama üç testere de fazla olur. O sakin ol. Bir canlı geçersem al sana. Şimdi büyük ihtimal arkadaşlar kare olacak. Neden? Çünkü şeyde de oldu ya arkadaşlar. Yeşil tepelerdeki boss da öyle yaptı. Kare yolladı. Üç can, üç canı kalınca. Şimdi bu da şey sıçraması bitince herhalde şey yollayacak. Bakın yolladı. Ay. Dikkat edelim arkadaşlar. Ninja bak, sinirlendirme. Sinirlendirme sen, patronunuzu. Çok kızgın görünüyor. Hayır arkadaşlar, neden bize... Aa! Neden bize kızgınsa kızgınsa bu? Bütün gezegen, bütün gezegenler yuvarlak diye kıskanıyorlar. Dünyayı da yuvarlak çevir, kareye çevirdiniz zaten. Beni engelleyemezsiniz. Arkadaşlar bir canım kaldı. Çok dikkat etmem lazım. Arkadaşlar dünya rekoru kırabilirim eğer. Yaparsam arkadaşlar dünya rekoru kırarım herhalde. Arkadaşlar yapıyoruz gibi. Ay daha bitmedi mi? Vurdum. Arkadaşlar iki canı kaldı. Al sana. Çok sinirliyim zaten arkadaşlar bu karelere. Oy arkadaşlar bir canla yendim. Ve patladı. Oh patladı. Güle güle. Arkadaşlar video on altı dakika olmuş. Ve karanlık fabrika. Arkadaşlar bir, bir, üç, bir, iki bölüm oynayalım karanlık fabrikadan. Oo çok güzel görünüyor. Arkadaşlar şimdi ben daha çok merak buranın buranın kendine özgü karesi ne acaba? Lazer. Arkadaşlar bu karelerin teknolojisi çok gelişmiş. Bu lazer beni görünce öldüm demektir. Kaç kaç kaç. Aa! Oy. Peki bu kare lazerden etkileniyor mu? Büyük ihtimalle etkilenmiyor arkadaşlar. Ne de olsa kendi lazerleri. Ve geçtik. Seviye seviye otuz üç seviye otuz üçte bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Artık diğer bölümde artık diğer bölümde karanlık fabrikayı bitiririz. Ve güle güle.
Bu arada arkadaşlar karanlık fabrika çok zormuş diyor diyenler var. Şimdi şimdi zor, şimdi kolay aslında. Ama gitgide zorlanabilir. Onu bilmiyorum işte. O gizli bana varmış. Evet arkadaşlar, seviye otuz üçe geldik. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.